Meşhur Yunan kahvesi Fredo Espresso deneyeceğim. Bu frappeden biraz daha farklı, biraz daha sert bir kahve. Küçük sevimli bir yerde deneyeceğim. İçerisinde iki tane de buz var. Ben ayaklı bardakla beklemiştim ama böyle bir bardakta geldi. Yunanistan'da her zaman pipetler daha ince. Soğuk içecekte daha mantıklı aslında, daha geç soğur. Ve şimdi tadına bakıyorum. Evet. Sert kahve sevenler için çok güzel. Üzeri köpük, krema değil bu arada. Ben çok beğendim. Güzel. on üzerinden dokuz veririm ben buna. Bu arada söylemeden edemeyeceğim. Mutlaka yanında ücretsiz su veriyorlar. Her ne sipariş ederseniz edin, yanında mutlaka ücretsiz su geliyor. Suyunu da tadayım. Soğuk ve yumuşak içimli bir su. Fiyatı üç buçuk euroydu. Servis ücretiyle beraber dört otuz yedi ödedim. Fişini gösteremiyorum çünkü ilk kez bir post cihazını telefon olarak gördüm. Telefona tuttum kartımı ve ödeme aldı. Çok enteresandı. Daha önce hiç görmemiştim. Yunanistan ve diğer ülkelere dair videolarımı merak ediyorsanız şuradan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.